namazdan sonra hep diyorlar ya Allah kabul etsin. Ben de diyorum ki Allah kabul etti. Nasıl ya? Senin özel hattın mı var? Nereden biliyorsun Allah'ın kabul ettiğini? Namazı kabul etti mi bilmiyorum. Namaza kabul etti ben ona bakıyorum. Namaza kabul etti. Dedi ki Allah bana şöyle bir dik dur bakayım senden kıyam oluyor mu? Hı, oluyor. Koy bakayım kafayı. Senden secde oluyor mu? Oluyor. Oku bakayım Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Senin nefesinden Fatiha fidizlenebiliyor. Allah beni namaza kabul etti. Beni etten kemikten bir kıyam anıtı yaptı. Sesimi, nefesimi, sözümü, bakışımı bir kıble hasreti yaptı. Dilime, damağıma, dudağıma ayeti yakıştırdı. Kafamı yere koydum hepsi bu dedi ki yakınlığıma kabul ediyorum